Evet arkadaşlar, Honda FD6 aracımızın montajı tamamlandı ve dolum yapıyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi benzin kapağının oraya taktık dolum ağzını. Şöyle gösteriyorum size de. Şu anda Aygaz Mogaz'dayız. Aracın tankını fulluyoruz. Aracımızda Atiker Gold takıldı. Az sonra kontrolleri yapılacak ve performans testine çıkacağız beraber. Evet arkadaşlar, dolum işlemi bitti. Bittikten sonra kapağımızı buradan söküyoruz ve kapağımızı bagaja koyuyoruz. Evet değerli arkadaşlar, değerli takipçiler, sağdan devam. Yeni bir otogaz performans testinde beraberiz. Aracımız Honda Civic FD6 değil mi hocam?
Evet.
FD6 modeli. İsim neydi?
Fuat.
Fuat kardeşimizle beraberiz. Hoş geldin.
Hoş bulduk Yılmaz abi.
Erdal Orakçı abinin vasıtasıyla geldi. Ona da selam ediyoruz buradan. FD6 grubun yöneticisi Erdal Orakçı Bey. Fuat kardeşim, ne var ne yok?
Düzgün devam ediyorum. Çok şükür abi.
Nasıl geçti montaj?
Çok iyiydi. Yani Allah razı olsun. Dediğimiz saatte geldik. Dediğimiz saatte çıkıyoruz. Hatta daha erken çıkıyoruz.
Evet.
Güzeldi. Çayımızı, kahvemizi, kahvaltımızı yaptık.
Harika.
Kesenize bereket.
Afiyet olsun. Ve şimdi testteyiz.
Evet, şu anda deniyoruz.
Bakalım nasıl olacak testimiz. Aracımızda arkadaşlar direkt devam ediyoruz. Atiker Gold montajı yaptık, tercih ettik. Niye Atiker Gold?
Abi şu an için uzun zamandır takip ediyorum ben sizi.
Evet.
Genellikle gördüğüm kadarıyla Atiker kullanıyorsunuz.
Evet.
Yani bir sıkıntı, bir şey olmuş olsa bunu tavsiye edeceğinizi sanmıyorum.
Evet.
Ayrıyetten sizinle de özel bir görüşmemiz de olmuştu.
Evet.
Bunda da tavsiye ettiğinizi söylediniz.
Aynen. Atiker Gold güzel bir ürün.
Aynen öyle. O yüzden hem fiyat olarak da kesemize uygun geldi.
Evet.
Bundan dolayı Atiker Gold tercih ettik.
Evet. Bence çok güzel oldu. Montaj çok kaliteli geçti. Ona da baktım. Kontrollerini yaptık. Testini de yaptım. Şimdi senin artık beğenini sunuyoruz şu anda.
Öncelikle ben yakın çevremde BRC kullananlar var. Bunu söyleyebilirim ki enjektörlerin sesleri çok kafaya takıyordum ben bunu.
Evet. Olur mu olmaz mı diye.
Yani ses çok fazla yapacak diye şu an BRC'nin enjektörlerinden çok daha az ses çalıştığını gördüm. Yani daha sessiz çalışıyor. Hiç fark edemiyorsun bile. Benzinde mi çalışıyor araç, LPG'de mi çalışıyor?
Değil mi?
Enjektör sesi duymuyorsun.
Şimdi enjektör sesinin bu arabada olmadığı doğru. Altına imzamı atıyorum sağdan. Ama BRC'de de enjektör sesi geldiği yanlış. Şöyle yanlış. Orada abi montajla ilgili eğer montaj yapan usta enjektörü doğru yere koymadıysa vibrasyon yapar, gelir.
Hı hı.
Ama o enjektör sesi değildir.
Şöyle bir şey, Siz de haklısınız tabii ki Yılmaz abi. Yalnız kaputu açtığınızda o enjektörlerin sesleri var. Şık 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 şık.
Tık tık geliyor mu?
O sesler çok fazla.
Değil mi? Bir miktar o zaman bu az.
Normalde duyduğum. Ama bunda biraz önce usta ayarlarını yaparken dedim ustaya benzinde mi çalışıyor gazda mı?
Gazlama anlayamadın. <laughs>
Anlayamadım. Hiçbir şekilde belli olmuyor. Normal aracın motorunun sesi sadece.
Değil mi? Çok güzel. Burada önemli olan müşterinin tabii beğeniyor olması çok önemli. Soldan devam. Nasıl şu anda ilk tepkiler?
Şu an için hiçbir farkı yok abi.
Aynı benzin.
Hiçbir şekilde bir farkı yok. Aynı yani benzinli şekilde kullanıyorum aracımı gibi.
Çok güzel.
Hiçbir şey fark etmedi.
Gaza fullledik. 4 ışık kontrolünü yaptık. 4 tane ışığımız yanıyor.
Evet abi. 4 tane ışığımız yanıyor.
Dolum ağzını benzin kapağına koyduk. Onu beğendin mi?
Kesinlikle çok iyi oldu.
Sağdan devam.
Dolum ağzını benzin yerine, benzin deposunun olduğu yere koymak çok daha iyi. Çünkü şimdi benzinliklerde çalışanlar da bizim insanlarımız. Koymak çok büyük sıkıntı oluyor.
Değil mi?
Takmak. Bizim araçlarımızda body kit var, bilmem ne var. Arkaya iki kişi bindiği zaman biraz daha aşağıya doğru oturuyor araç. Bu sefer takmakta sıkıntı oluyor. Çok gördüm çevremde. İki kişi çamurluklara geçip arabayı kaldırıyorlar.
<laughs>
Ondan sonra oradan pompacı şeyi takma, alttan takmaya çalışıyor.
Sonra tampona koysan da şık olmuyor.
Öyle artı pompacı şimdi ister istemez fiziksel olarak aşağıya eğilirken tampona bastırmak zorunda kalıyor.
Değil mi? Evet.
Bir güç alıyor oradan. Bizim araçlarımız da zayıf tamponları.
Kırılabilir. Hep body kit var bu araçlarda.
Body kit de var. Zayıf ve bu sefer tırnaklar sarkma yapıyor.
Değil mi?
Çirkin görüntü oluyor. Şu an için çok çok iyi.
Çok güzel.
Yani parçamız da zaten burada yanımızda.
Evet, gösterelim onu da. Evet, harika. Parçamız da orada.
Bunu da yani her dolum yapacağımız zaman
Bir tavsiye sana abi. Onu bir naylon torbaya koyarsan koku yapmamış olur.
koyup bagaja koyacağım zaten bunu da.
Evet.
Ben bu kutu yaparım zaten buna.
Az sonra bir hızlanma testi yapacağız şimdi. Evet, şimdi arabanın hızlanmasına bakıyoruz. Bakalım Atiker Gold'un performansı Honda FD6'da nasıl? Güzel araba, tatlı araba ya.
Çok çok biz aşığız abi bu araçlara. Yani kesinlikle tutulmasının sebebi var.
Tutulmasının bir sebebi var değil mi?
İnsan aile olarak da kullanırsan aileye de gidiyor.
<laughs> Çok güzel.
Genç olarak kullanırsan gence de gidiyor.
Hakikaten doğru bir tespit. Evet. Nasıl çıkış gidiş?
Abi hiçbir farkı yok. Çok güzel. Gerçekten güzel.
Bir benzin alır mısın? Düğmenin yerini çok beğendim bu arada.
Düğmenin yeri çok daha çok iyi. Bayağı bir ustayla Allah razı olsun kafa yorarak hiçbir farkı yok.
Harika, harika bir yer oldu. Değil mi?
Şu an benzine geçti.
Ustalarımı beğendim. Ustalarımı beğendim mi?
Kesinlikle güler yüzlü muhabbetimizi, gırgırımızı, şamatamızı yaptık.
Süper. Harika.
Yani yeni tanışmamıza rağmen çok iyi.
Harika. Bu benzindi.
Şu an benzin hiçbir farkı yok.
Bir de al abi gaza.
Bir testi daha yapacağım. Benim için önemli olan. Şu an gazda. Geçti gazımıza. Klimayı açacağım.
Açalım tabii.
Evet, normalde klimada Soğuğu alalım yine. Ama kalkış yapalım bari.
Aynen. Oh, biraz pişmiştik abi. İyi oldu aslında açtığında klimayı da.
İyi oldu. Buhar yaptı. Hava soğuk, içeri sıcak ortam.
Şimdi bakalım klimalı açık.
Klimalı, açık, gazlı kalkacağız. Çok iyi.
Değil mi?
Hiçbir farkı yok.
Çok güzel.
Kesinlikle hiçbir farkı yok.
Harika. Birebir aynı benzinden.
Birebir aynı.
İşte bu.
Yani özellikle ben şu an Esenyurt'tan kalktım geldim.
Evet, çok güzel.
Esenyurt'ta da servisler var. Ama bu işte önemli olan markadan, yani malzemeden daha çok önemli olan usta.
Aynen.
Montaj önemli olan.
Çok güzel.
Yani orada da Esenyurt'ta da ustalar var. Esenyurt'ta da servisler var. Ama önemli olan usta bunda.
Çok güzel. Bu arada sen dükkandayken mesela il dışından 2 veya 3 tane arabamız vardı. Fark ettin mi?
Eskişehir'den bir tane araç vardı.
Evet. Bir Eskişehir, bir tane yine il dışından gelen, Gebze tarafından gelen.
Evet, evet. O arkadaşla beraber zaten sürekli onun diyaloğunun içindeydik.
Değil mi?
Konuştuk. Dedik kesinlikle abi.
Demek ki insanlar abi kaliteyi aramak için mesafeleri önemsiz sayıyor.
Kesinlikle abi. Yani sonradan sıkıntı. Sonuçta şu araca haricinde farklı bir sistem yapılıyor.
Aynen.
Yani farklı bir yakıttır bu. Yani önemli bir şey. O yüzden illaki yani sağlam kişilere yaptırmak lazım.
Aynen. Evet, testimiz devam ediyor arkadaşlar. Hızlanma tamam.
Hızlanma çok iyi.
Kalkış, gidiş, çekiş tamam.
Hiçbir fark yok. Klimalı olarak açıkta denedik. Onda da bir farkını görmedik.
O zaman artık teslim hazır demek ki.
Kesinlikle abi.
Çok iyi. Bir yakıtı ölçeceğiz şimdi. Yakıt kaç paraydı benzinden? Kaç litre yakıyordu?
Benzinle litre olarak şöyle bakayım. 9.1 ama bu şehir içi şehir dışı karışık. 9.1'di.
Yani bu arabada şey, yani 11-12 bulur.
Bu normalinde sadece şehir içi olarak kullanımda 12'yi görüyor.
Rahat. 12 çok rahat bulur. Çok rahat, evet.
Ama bunda 7500 kilometrede ben sıfırlamıştım bunu.
Evet.
9.1.
Çok güzel. O zaman şimdi artık yakıta kaldık. Yakıtı ölçeceğiz.
Yakıtı deneyeceğiz. Evet.
Şöyle 30 kuruşları bekliyoruz zaten. 30 kuruş yaktın mı da değme keyfin, ondan sonra dolaş dolaşabildiğin kadar.
Kesinlikle. Yani benim kuruş olarak hesabını da söylersek benzinin 50, 45-50, en az 55'i de buluyordu yakıtı.
Evet. Doğru.
Ki şu anda sürekli zam geliyor.
Doğru.
Son zaman zamlarla hesaplamadık.
52 kuruş abi şu anda. 5.2 lira benzin.
Aynen öyle.
O zaman biz Fuat kardeşimize hayırlı olsun diyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Keyifli sürüşler diliyoruz.
Çok sağ olun. Size de hayırlı işler.
Çok sağ olasın. Buradan Erdal abiye tekrar selam ediyorum. Bir dahaki performans videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler diliyorum.